Emir Efe ne yapıyorsun?
Hayır, küçüğe bakıyorsun.
Kepçeyi mi izliyorsun?
Ben küçüğüm.
Oo, ne kadar büyük kepçe. Emir Efe çok büyük bir kepçe değil mi bu?
Ben küçüğüm.
Sen ne izliyorsun?
Hayır, küçüğüm.
Kepçe izliyor. Aa, bir tane daha geldi.
Bu ne?
Senin şey demenden dolayı.
Bak kepçeyi bağlıyorlar Emir Efe. Gördün mü? Kepçeyi bağlıyorlar. Aa, kocaman tır da geldi. Bak tıra şimdi kepçe şey koyacak. O taşları koyacak kepçe şimdi tıra.
Hocam.
Ne yapacak şimdi?
Şimdi cezaya koyacaksın.
Tıra taşları koyacak değil mi?
Ha, sana
Gel bak, orada da kepçe var Emir.
ha, ona. Ben ona bakacağım.
Sen kepçeye mi bakacaksın?
Ha, ona bakacağım. Sadece keçiye bakacağım.
Sen seviyor musun kepçeleri?
Ödüyor keçiyi. Ama o keçi o keçiye gideceğim ona.
Sen büyük kepçeye mi bakmak istiyorsun?
Ha, kocaman bir keçiye bakacağım. Sadece küçük keçiye bakmak istiyorum.
Anladım. Küçük kepçeye bakmak istemiyorsun, büyük kepçeye bakmak istiyorsun.
Oturdum. Ben küçük keçi istiyorum. Bir keçi çok çok istedim. Şimdi küçük keçi açacağım.
Küçük kepçe izleyeceksin şimdi, değil mi? Büyük kepçeleri izledik. Aa, burada bir tane küçük kepçe var.
Bir de küçük keçiler, bir de küçük keçiler. Ona götürdüm.
Hangisini sevdin? Büyük kepçeleri mi, küçük kepçeleri mi?
Büyük keçiyi sevdim.
Büyük kepçeleri mi sevdin? Yaşasın.
Şimdi büyük keçiye gidelim.
Ama şimdi büyük kepçelerin orası çok kalabalık.
Ha, büyük keçi.
Bir bakalım büyük kepçeler ne yapıyor? Oo, vinç de gelmiş oraya. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi büyük keçiye gidelim.
Büyük kepçeye gidiyoruz.
Şimdi büyük keçi.
Şimdi büyük kepçeye gidiyoruz. Vay, büyük kepçeye bak. Bak ne yapıyor büyük kepçe, gördün mü? Dur burada. Tamam, burada dur. Bak burada vinç de var. Vinci gördün mü? Sevdin mi vinci?
Büyük keçi. Bir de keçi.
Şimdi büyük kepçelere mi gidiyorsun?
Şimdi büyük kepçeye gidiyorum.
İyi, hadi bakalım büyük kepçelere gidelim şimdi. Şimdi gel o zaman şurada dur. Dur yavaş.
Şurada dur.
Tamam şurada dur. Tamam. Gel şöyle duralım. Tamam. Al büyük kepçeye bakıyoruz, tamam mı?
Bir kepçe onu çekin bizi diyor. Bizi.
Oo, vince bak Emir. Gel gel gel, vinç taşı indiriyor, gel. Gel ona bakalım. Bak bak bak, kocaman tırdan taş indiriyor. Gel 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 gel. Gel Emir Efe gel. Koş koş koş, görelim şuradan, koş. Koş koş koş, kocaman tırdan bak. Bak taşı indiriyor, gördün mü? Bak görebiliyor musun? Gel buradan bak.
Buradan.
Tamam buradan bak ama orası yol. Bak gördün mü? Orası yol. Arabaların oraya binmiyoruz.
Bay bay yap. Daha sonra
Hadi bay bay.